Sal kralım sal, gruba yazdım ben çıktık diye. Tamam haydi bay bay.
Tüm hislerim beni yeniden bulur.
Yeniden olur.
Artık daha iyi günler benim olur. Hello! Bozcaada'ya gidiyoruz.
Bozcaada'ya gidiyoruz.
Herkese yeniden merhaba. Vlog çekmek istedim bu sefer de. Çünkü niye çekmeyeyim yani? Çünkü masa başı içerik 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 olmuyor yani. Sanki çok masa başı içerik <laughs> çekiyormuşum gibi. Neyse şimdi yoldayız. Yani yoldayız dedim, daha Başakşehir'deyiz. Saat e, akşam on. altı kişilik bir arkadaş grubumuzla beraber Bozcaada'ya gidiyoruz. Vlog açılışını evet arabada yapmaya karar verdim. Şimdi Rıt ve Eda'yı alacağız. Daha sonrasında... Ay, araba titreyince şey oluyor. Kafama gimbal'ı sabitleyeyim bari. Hı. İşte bu. Şimdi Rıt ve Eda'yı almaya gidiyoruz. Sonrasında Furkan ve Ebru'yu alacağız. Yani onları yanlarına gideceğiz sadece. Arabalarıyla gelecekler. Biz de arabayla gidiyoruz falan filan. Sabah yedide vapurumuz var. Ve şu an vapura yedide miydi vapurumuz?
Evet.
Vapura yetişmeye çalışıyoruz. Bence yetişiriz. Hatta varacağız ve bence birazcık uyuyacağız gibi geliyor. Bakalım parmaktan sonra <laughs> neler yaşamışız. Hep beraber izleyeceğiz ve göreceğiz. Ben yani o kadar komik bir insan ki gülme sesi efekti vermek istedi.
Benim açacağım bu değildi ya.
Ya bir tanem ya. Of. Çok komik birisi. Çok kısa bir tatil yapacağız. Yani bugün işte Perşembe akşamı. Yani Cuma sabahı aslında orada olmuş olacağız. Ve pazar günü İstanbul'a geri dönmeli. Öyle küçücük minicik kısa bir yaz bitimi tatili. Tatilden beklentilerin ne?
Havanın güzel olması ya şu an.
Evet ya ve bir şey söyleyeceğim. Şu an kaç Ağustos'tayız biz? yirmi dokuz mu? yirmi sekiz mi?
Ha, yirmi dokuz.
yirmi dokuz Ağustos'tayız ve Başakşehir'e kar yağmak üzere falan yani. Aşırı soğuk bir hava var. Ee, ve bu bizi birazcık korkuttu çünkü acaba aynısını Bozcaada'da mı, orada da da mı, da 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 mı <laughs> yaşayacağız diye. Ay telefonu düşürdüm. Düşündük falan. İnşallah öyle olmaz yani. Denize girme düşüncemiz var çünkü her ne kadar Bozcaada'nın denizi eksi beş derece olsa da hiç sevmiyorum soğuk denizi ya. Üf. Bir tanem ya. <laughs> Ya bir tane. Gıcık olurum böyle seslere var ya. Ayrılıklar geldik. E hadi Bozcaada mıyız? <laughs>
Onu da ayağımızın şeyine mi koysak? Ver onu oraya koyalım.
Zaten oraya gidene kadar
Rıdımız kombin şaka mı?
Furkanlara.
bunlar, şunlar da
Harbi hazırız.
<laughs> Ne iş
serpeceğim ya.
Evet, abi onu hiç bagaja koymadığımız çünkü yiyecek.
yapıyorsunuz? Ayakkabılarınız çok güzelmiş. Hadi bakalım arabaya gitmece.
Biliyoruz o zaman.
Yol altı saatte sürmüyormuş bu arada ya.
Evet.
Kaç saat sürüyormuş?
Toplamı altı saat yolun. dört saat sürüyormuş yani oraya.
Ha, iyi bari.
Aa iyiymiş ya.
Feribotun.
O zaman saat on, on gibi ikide mi varacağız oraya?
Evet. Yolda durdun, oyalandın.
Olsun mola ver falan. üç. Bence gayet ideal.
Harbiden.
dört saat normal.
Çok iyi ya.
Dön gel.
Telif yerim arkadaşlar.
Yaşamadım yok.
Bizim normalde bugün planımız nasıldı biliyor musunuz? Normalde biz böyle öğlen beş gibi falan yola çıkmayı düşünüyorduk normalde.
Aynen, şöyle saati de bir göster Beyzoş'um. Saat tam beş.
Söyledim. İşte öyle bir planımız var. Ancak yani bugün perşembe arkadaşlar, çalışıyorum yani. Eren de bayağı bugün yoğundu falan. Ve benim de normalde perşembe günleri o kadar yoğun geçmez. İnanılmaz yoğun bir günümdü falan. Mecburen yani birazcık minik bir beş saatlik rötarla <laughs> ufak Min, minik küçük bir aksamayla yola çıktık şimdi bakalım.
Çok ufak bir aksama. beş saat falan. Minik.
Sizce yolumuz nasıl geçecek şimdi?
Beyzoş'um ben e, yolun geçişini biraz sana bağlıyorum. Sen böyle devam edersen yol iyi geçer. Saate bakıyorum yirmi iki otuz üç.
Yolu daha hızlı geçirecek bir hamle yapayım mı şimdi sana?
Yani sıfır sıfırlı saatlere geldiğimizde kamera elden düşüp kafayı cama doğru yaslama gelirse bok gibi bir
Radyonun sesi kısa.
<laughs> Aynen bence.
yolculuk yapacak eminim.
Evet evet.
Rıdım sana şimdi yolu daha hızlı geçirecek bir hamlede bulunayım mı?
Evet, lütfen.
Tamam. Bekle o zaman. Al.
<laughs> Of be.
Şimdi bunu yapmayacaktın işte gerçekten.
Konuşurken.
Ya şimdi yaşayacak güç, güç zehirlenmesini tahmin edebiliyor musunuz?
<laughs> Evet değerli yolcularımız.
Eren Turizm'in kıymetli yolcuları, yolculuğumuz başlamış bulunmakta. Eren Turizm.
Ağzına sağlık. Beyzoş'un var mı istek parça?
Söyleyeceğim.
<laughs>
Bu nasıl yaz?
Bir şey
Bu nasıl neydi?
Tamam. Şey diye başlıyoruz zaman.
Söyle hadi.
Bu nasıl yaz?
Aynen.
Kimseye sorma, senle alakalı benden sonra.
Ay suya girdim.
Gelin kahve içelim. <laughs> Acıkım ya.
Hadi.
Git kanka dur ya.
<laughs> Ya şu suya girdim ya. Hadi hoşçakalın.
Hadi.
Yola çıkıyoruz artık.
Ben bir arabada bu kadar şey mışıl mışıl uyuyamam yani. Ama o böyle beşik gibi sallıyor ya gittikçe.
Açayım sana Mercedes otobüs sesi. <laughs> Sen var ya.
Eden peki arabada uyuduğun uyku fayda sağlıyor mu yani?
İyi olur. Çok, çok iyi olur.
Gerçekten mi ya?
Yani o kadar kaliteli bir uyku ki.
Gerçekten. Ben mesela çok rahat uyuyabilirim arabada ama yani uyandığımda sanki hiç uyumamış kadar
Aynen öyle.
Yok. Yok.
yorgun uyanırım.
Hardalın hası o büfelerde böyle bir bok hardal vardır. O bok hardalın tadını ben çok beğeniyorum.
Hardal çok domine bir tat.
Acayip acıdır ama.
Ama hardal evet çok domine eden bir lezzet bence.
Ben böyle domine tatlara genel anlamıyla karşı.
Onlar da bazı şeyler de gerekli yani.
Ya o gidiyor.
Var var.
Maydanoz ne bileyim.
Sarımsağı da yoksun mesela sen.
Çeşni yok bende.
Eren'im ama yemeğe de lezzetini veren biraz da onlar mı
Harbi yok.
Evet evet Eda.
ya?
Sarımsaktır ya özellikle.
Eda sarımsaklı yumurta yapıyor dedim.
Ya ne güzel şurada şey yapıyoruz ya.
Sarımsak, sarımsaklı.
R- Sarımsak.
Sarımsaklı yumurta deyince çok kötü geliyor kulağıma. Rıdım şöyle düşün. Taze sarımsak. Tamam mı?
Tamam.
O dal kısmı yani.
Yeşili.
Yeşile.
Aha.
Göz yumurtayı kırıyorsun.
Yok, o okeyim ona.
Göz yumurtanın üzerine birkaç serpiştirme taze sarımsak.
Abi ne alaka sarımsak orada ya?
Yok, onu okeyim.
Rıdım o kadar iyi oluyor ki.
Onu okeyim. O çünkü onda böyle normal e, diş sarımsak gibi bir yoğunluk yok onda.
Deneyin.
Yok be.
Ama direkt diş sarımsağı şey yapıyorsa
Kimim ben? Refika'nın mutfağı mı? <laughs> Rıdım Eren'e kalsa yemeğin ana unsurları nedir? Soğan, salça. Değil mi?
Evet.
Ben geçen yemek yaparken Eren beni soğan doğrarken gördü. Iy, yemeğe soğan mı koyuyorsun falan oldu
Eren
Hayır bir
yani.
abartıyorsun.
tanem yalan söyleme.
Abartma
Bu ne
Dedim bir
ya.
zaman oldu ya?
tanem ya.
Hem çek onu aynanın orada.
Pardon. Araba kullandığını unuttum. <laughs>
Yok sağ olun, teşekkür ederim.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz.
Saat bu arada şu an on bir buçuk ve biz ilk molamızı <laughs> verdik.
<laughs> Çok hızlı bir mola
Ya bu çok
Yarım
oldu ya.
hızlı.
saatte mola verdik.
Mola yerindeyiz şu an, Furkanları bekliyoruz.
Ya Beyza sohbete başlarken Rıdım çok iyi biliyorum bana destek vereceksin. Eren'le acayip tartıştık. İşte ne Beyzoş'um? Abi beyaz peynir reçel.
Bence gerçekten hala arkasındayım, savunuyorum. Reçel ve peynir ikilisi mükemmel bir şey. Süzme peynir e, ekmeğin üzerine böyle süreceksin, üstüne reçel ya da bal.
Tatilde yiyoruz arkadaşlar. Sabah kahvaltımız.
Vallahi bir gün yiyin ya.
Senin attığın için deneyeceğim.
Dedim doğum günü kutlu olsun.
İyi ki doğdun aşkım.
<laughs> Ha Furkan'ım, Furkan'ım da arıyor.
Furkan arıyor Furkanlar. Geçti geçti.
Alo.
Biz kutladık kardeşim.
Dedim kusura bakmayın ya.
<laughs> Ne kusuru ya?
Dedim ben sana sinyal verdim. Navigasyon orayı gösteriyor sandım da meğer düzmüş.
Kanka çocuğun doğum gününü kutlasana.
İyi tamam.
Ya an için aradın zannediyoruz ya.
Vermesin seni.
Kapıyı kanka hadi.
<laughs> Hadi güle güle.
Tam sıfır sıfırda arayınca ben de doğum günü zannediyorum.
Bir daha, bir dakika, bir daha geliyor. Alo.
Kızım selam.
<laughs> Selam.
Dedim nice senelere iyi ki doğdun.
Kardeşim benim, iyi ki varsın be.
Ama biz yanmayalım mı Ertan? Sokaklar boş, herkes karantina. Ama biz yanmayalım mı Ertan?
Şu an saat bir otuz yedi. Ay ağzım dolu kaldı <laughs> konuşuyorum.
Ha, bunu Ezine peyniriyle yiyeceksin.
Afiyet olsun. Yeter. Aa, köpürme.
Çok soğukmuş, ben de buraya geleyim.
Gelmen tam ya.
Ay gerçekten soğuk ve böyle bir hafif uykum gelmeye başladı. Eren'le beraber şimdi arka koltuğa transfer olduk. Ee, zaten ne kadar yolumuz kaldı ki? Bir buçuk saatimiz falan kaldı herhalde.
Yani bir buçuk saat.
Biz şimdi feribota bineceğimiz yere geldik. Saat şu anda dört falan oldu herhalde, bakayım. üç on dörtmüş. <laughs> dört saatimiz var. Uyuyacağız şimdi zaten, hepimizin çok uykusu geldi. Şimdi böyle küçük bir güncelleme yapayım dedim. Of. Harbi günaydın yani. <laughs> E bu arabada nasıl uyuyor? Bacım, bacım. <laughs> Nasıl geçti yolculuk?
Kralım vallahi nasıl geçtiğini anlamadım.
Saat altı buçuk ve yukarı çalışmaya çıkıyorum. Vapur şu an tam olarak hareket etti. Vapur deyip duruyorum ya, feribot bu. Vapurla feribotun farkı ne ki bir de zaten. Neyse. Şimdi benim bir yere gidip laptopumu şarj edip çalışmam lazım. O yüzden priz arıyorum. Ama yani bulabilir miyim acaba?
Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist
Şimdi vapurda yarım saatlik bir süremiz var ve ben bunu çalışarak değerlendirmek zorundayım. Çünkü bugün yayın var ve bir tane bölüm yayına hazırlamam gerekiyor. Bunun için teaser falan çıkaracağım. Tek korkum telefonumun da şarjı bitmek üzere ve fazladan bir priz bulamadım. Ve internet kaynağım telefon. Yüzüm gözüm ne durumda ya? Tırnaklarımın haline bakın bu arada. Çok kötü ya. Tatile giderken ta- tırnak kırılması kadar kötü bir şey yok. Bu durumdan artık çok sıkıldım. İstanbul'da güzel tırnak yapan bile yer bulamadım. Sırf bu yüzden artık kendim tırnak yapmaya başlayacağım. Gerçekten başlıyorum bu arada. Yani makinesine falan filan zart zurt her şeyine baktım. Kendim yapacağım tırnaklarımı. Ya çok kötü deneyimlerim oldu İstanbul'da tırnakla alakalı ve güzel yerlere de gittiğimi düşünüyorum. Ama hiç içime sinen bir yer bulamadığım için tırnak yapmayı öğreneceğim. Alın size sabah yedi bilgisi. <laughs> Şimdi neyse şu teaser'ı bir çıkarmaya dönelim geri.
myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.
Kargalara bak! Uçmayın kargalar. Aa! Geldik. <laughs> Murat Kekilli oldum. Geldik Bozcaada'ya ve benim işlerim bitmedi. <laughs> Şimdi muhtemelen kalacağımız otele geçtiğimiz zaman ben çalışmaya devam edeceğim. Bu arada hava buz gibi. Aşırı soğuk. Yani şu an montum olsa giyermişim. Ay oradan değil gidiş. Şuradan <laughs> yolu bulamadık. Ay çok güzel duruyor. Şuna bakın. Şu an Çınaraltı kafeye geldik. Bozcaada'daki ilk öğünümüzü yiyeceğiz. Ha, teşekkürler.
Bunlar al senin yüzünden ortalıkta oldu.
Patlıcanlı börek geldi.
Bu börek benim mi?
Hayır ya. Git ya. Rahat bırak beni.
Severim öyle tedirgin etmeyi.
Boş yani diğer kalan.
Bu arada burada hastaneye geldi.
Biraz düştü ama.
Oğlum senle şimdi şurada eczaneye gideriz.
Nasıl? Nasıl? Abartıldığı kadar var mı?
Sarı serumla.
Yani bir ekstrası yok gibi. Güzel ya. Onun üstünden ya herkes sevmez bence. Patlıcan sevmeyen sevmez gibi.
Ben sevmem.
Şöyle inisiyatif alalım.
Biz Beyza'mla severiz. Mor malzemeli yani. Bence güzel benim.
Ya bir olay yok.
Burada arkaya
Vallahi. Git bir ya. Senin yanında video çekilmiyor ya.
bir daha ya. Arkaya müzik geliyor değil mi Murat?
Hayır ya, konuşuyorum ya. Küstüm ya.
Orada ya. Patlıcana taşıyor.
Abartma ya.
Bence çok güzel ya.
Ya kötü değil bence de, güzel.
Bana konuş kanka.
Şöyle.
Bir de şey çok popülermiş, onu merak ediyoruz. Ada tostu diye bir şey. Ayvalık tost ekmeğiyle hazırlanan ezine beyaz peynirli, domatesli, kekikli ve zeytinyağlı tost. Bence börek çok overrated ama tost güzel olabilecek gibi geliyor.
Ben tost.
<laughs> Ada tostumuz da geldi. Yani çok sıradan benim evde yaptığım tostlara benziyor ama bir bakalım.
Ne yokuşum?
Hı?
Kötü bir dost bence.
Hiçbir numarası yok.
Hiçbir numarası yok bence de ama güzel bir tost.
Ne yazmış? Bubina.
Bu bina bin dokuz yüz altmış bir yılında. Ha bu bina.
Ay, ay evet ya.
Bu binada çalışanlar bu şişeyi hatıra olsun diye koyduk.
Ay çok tatlısınız ya.
Ay çok tatlısınız cidden ya. Ay hava ısınmaya başladı, yaşasın.
Bence de hava gayet e, yükselmeye başladı şu anda.
Aynen. Şu an çok iyi.
Biraz esiyor.
Ama girilmeyecek gibi esmiyor mesela şu an.
Hafif. Yok yok o kadar değil.
Ya yılın son denizi için ideal bir hava bence şu anda yani.
Evet yani Ağustos'un son günü ve Ege Denizi'ni düşünürsek
Yaşasın. Ben sanırım Marmara Denizi'ni seviyorum. Marmara mı oluyor? Marmaris'in denizi ne oluyordu?
Akdeniz.
Ay pardon.
Aynen. <laughs> Beyzam buraları kes ne olur. Ben bu anın içinde olmak istemiyorum ya. Marmaris Marmara ben.
<laughs> İkisi de Marmar'la başlıyor.
Marmara. <laughs> Marmar.
Kızıldeniz.
Marmar.
Ayazma plajındayız şu an. Zaten Bozcaada deyince Ayazma plajı yani. Deniz inanılmaz güzel, inanılmaz berrak.
Kılçık istemiyorsanız size kılçıksız mezgit tava yaptırabilirim. Hardallı ızgara da çok güzel oluyor.
İki yazmıyormuş buraya da çünkü ben bir sorayım bakayım.
Okey. Tamam.
Kalamar da çok istiyorum da.
Yani Ayazma'da denize giriyorsanız yemek için nereye gelirseniz vahitin yerine gelirsiniz. Mezeleri göstereyim kendimi göstermektense.
Tamam.
Aşırı iyi. Şurada bir kuru domates gördüm sanki ve kuru domatese bayılırım. Sanırım bir de bundan alacağım. Bu da iyi duruyor. Vahitin yerinde Eren Rıt köfte yemeye karar verdi.
Just twist your body to mine. Baby, you give me ice and fire.
Şunu da çek bakayım.
Ver bakayım poz. Çektim.
Güneş hala batmamış, inanamıyorum. Sabahın soğuğundan sonra uzun kollu gömlek giymeye karar verdim. Pis, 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 pis. Koş. Koş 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 koş. Ne haber? Amanın. Amanın sen o ay sabahki kedisin sen. Kalpli kedi bakın. Burasında kalp var.
Aa, kolye.
Ne o? Hangisi? Aa, Furkan'ın elsi mi bu? <laughs> Ay göbüşlere bakın ya.
Ya görüntü için. Ya bana çarpma.
Sakin ol.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
İyi gösteriyor ama giremiyorum oraya.
Şu an Polente, Polent, Polente miydi burası? Neydi burası ya? Polente'de gün batımına geldik.
Senin gittiğimiz hiçbir yeri bilmemem gerekiyor.
Ve aynen. <laughs> Neydi burası?
Şu an Antalya'ya geldik.
Boboz'dan bir şarküteri tabağı aldık. İşte kadeh aldık. Aa ne yazıyor bakın. Dikkat, gün batımından sonra on beş dakika içinde alanı boşaltınız.
Aa, ne alaka? Ya Allah var ya.
Yollar aşırı bozuk. İnsan şurayı bir asfalt döker, bir Starbucks kurar yani. <laughs> Just kidding bu arada, tabii ki de şaka. Burada çok inanılmaz güzel bir manzara var. Ve şuradaki rüzgar güllerini görüyor musunuz? Bayağı tatlı duruyor.
Vallahi öyle oldu.
Of, inanılmaz güzelmiş bu.
Cidden ikimizli bir foto.
Güzelmiş şarap. Beğendim.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Pasta turşulu mu?
Allah. Pasta harbi turşuluyum gör.
Özel.
Ver ben yakayım ver.
Pasta incirli kaymaklı arkadaşlar.
Elini çek.
Aa.
Çok utanıyorum şu an.
Harbi iyi tadı.
Bu neymiş ya?
Olabilir mi?
Abarttınız, neymiş bu ya?
Ya elimde peynir var. Beni strese sokmayın şu an, bitireceksiniz diye.
Aa, bir şey diyeceğim.
Ter içinde kaldım ya.
<laughs> Ne? Yaban domuzları gelmeden gidelim dedi.
Ne yaban?
Biliyorum. Kanka ne yapayım çişin o? Git çişin varsa işe, ben ne yapayım? Anam mıyım babam mıyım ya? Burada hatırlarsanız şöyle bir
Videonuz var. Yolumu çiçekledim.
Ya onun kadar güzel bir
Aa burada mı?
Evet.
yaz gelir mi?
Yok gelmez.
arabayı çok güzel park ettik.
<laughs> Vlog çekiyorum işte, daha ne yapayım ya.
Sabah
Yaranamıyorum size de vallahi.
dediği yer buraya da.
Evet ya.
Burası ne? İda Restoran.
Mantıcı dediği yer ya, ya da fotoyu çekeyim atayım.
Yarın buraya gelelim.
Neye güldün anne?
Çok iyi.
Vallahi ne biçim bir şey mantıcı.
Geç menüyü bir sen.
<laughs> Kanka bizi bir çek.
<laughs> Geç kardeşim. Heh.
Sağ ol.
but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get.
Teşekkür ederiz. Dedim evet. Reçel ve peynirden yiyor şu an. Hadi bakalım. Gerçekten çok heyecanlıyım.
En son ne zaman bu kadar heyecanlıyım bilmiyorum.
Şöyle.
<laughs>
Ben şöyle söyleyeyim. Tadı kötü değil. Bu yenmez demiyorum. Öyle bir tadı yokmuş gerçekten.
Heh. Ya gördünüz mü?
Beğendi mi?
Yani.
Bunu nasıl yiyebiliyorsun denecek bir tat yok normal.
Ya.
Ama aramam yani. Bu olsa da yesek keşke diye.
Tatil sonunda tekrar.
Önce bir Ice Americano olanıp sonrasında yine aynı dünkü plan. Ayazma'ya gideceğiz. E, Ayazma'da deniz. Sonra vahitin yeri. Ay bakın bugün otuz Ağustos. Ve turlar falan var böyle çok tatlı.
Ha bir şey olursa diye o kontrol ediyor. Süper, tamam.
Ha. Şu an paddleboard yapacağız. Böyle bir hevesimizi almalık.
Denemelik.
Denemelik. Hadi bakalım.
Tamam, çok iyisin. Aşkım da değişebilir gerçeklerimde.
Ben
Ben ödeyeceğim parasını.
Büyük
Tamam.
Ferhat Göçer fanıyım.
Tamam.
Niye Türk kahvesi içiyorsun ya?
Haberim yokmuş.
Ya gerçekten ya.
Ebuş'umun güzel küpelerini çek. Çiçek.
Ya Ebuş'um harbiden küpeler şaka mı ya?
Neydi o şarkı? Çek. Ee, kraliçe, kraliçe, çek.
Ay.
Arkadaşlar işi gücü bırakın Eda'nın kahvesine bak.
İşi gücü bırakın Eda'mın gün batımı makyajına bakın.
Bakın.
Oğlum senin nedir modun? Kedi için.
Ben kedi için çok hevesliyim.
Gerçekten mi?
Evet, sadece de alkol çok fazla tüketmeyi düşünmüyorum. Geçen sefer gördüğümüzde kedi içimizde kalmıştı yani. Güzel duruyordu bayağı dışarıda.
Sen kralım modun nasıl?
Ya benim modum iyi.
Hırkadan anladığımız üzere.
Şu elini çöz güzelim, şu elini çöz konuş.
Yani modum gayet iyi.
Bak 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 yakaladım.
Bu ikiliyi çek bir tane, bunları çek, bunları.
Bak bak oradan da geldi.
Ben hayır esnemedim.
Ağzını tuttun.
Ben güldüğüm için
Furkan'ım nasıl çaktırmadan
Pardon.
Beyzoş'um ya. Vallahi esnemedim ya.
esniyor bir de ya.
Bak ben...
Ben gülüyordum.
Kralım senin kedi e, modun nedir?
Ben çok istiyorum kediye gitmeyi.
Allah Allah be.
Haberin olsun, aradığımı bulamadım.
Olduk ya sabah.
Senin modunu sormuyorum. Ben var ya bugün kedide en çok eğlenen de en çok kokteyl içen de ben olacağım.
Kanka onlar var gerçekten öyle bir şeyim var.
Çok çarpıcı bir iddia.
Görürsün.
İddia.
Şu an artık valizleri vesaire topladık ve çıkışımızı yapıyoruz. Ee, akşama feribota bineceğiz ve artık dönüyoruz İstanbul'a maalesef. Bugün pazar. Şimdi şey yapacağız. Valizleri vesaire arabaya yerleştirdikten sonrasında Bozcaada'nın çarşısına vesaire gideceğiz. İşte alacağımız şeyler var. Mesela çok güzel ev reçelleri, işte belki takı toka bir şeyler falan böyle. Ada turu başlasın. Kesinlikle bir kahve içmek istiyorum. Hemen Ice Americano istiyorum. Zaten bunlar sezonun son Ice Americano'ları, Ice'ları, işte ne bileyim denizi falan. Bu yaz bir daha denize giremeyeceğim mesela sanırım. Bana biraz öyle geliyor. Bu sanki bu yazın son deniziydi gibi. Ve bu yazın son denizine size vlog yaptım. Şu anda ayrıldık erkekler versus kızlar olarak. Onlar bira içmeye oturdular. Biz de şimdi böyle bir Bozcaada'nın sokaklarını geziyoruz.
Ya imkanları fazladır evet.
Ve bayağı tatlı yani. Bir üst sokaklara falan çıktık. Ben buraya hiç çıkmamıştım daha önce mesela. O kilisenin taraflarına falan geldik. Ada kültürü falan mesela böyle şeydense daha çok var ama gerçekten atıyorum bir büyük ada, yok bilmem ne ada falandansa ada kültürü bence bir tık daha hakim gibi geldi bana.
Var falan da var.
Sen ne düşünüyorsun Ebuş'um?
Bence de. Eski ise eğer ya da eskiye benzetmişlerse de başarılı yani. Hemen <laughs> örnek sağ sol.
Evet evet. Aynen mesela. <laughs> Mesela. Bir de mesela ada içerisinde market yok gerçekten. Bu bilgiyi Eda'm vermiş.
Hangi bilgi Beyzoş?
Şey, market olmaması bilgisini.
Adanın lokal yapısını bozduğu için yokmuş.
Aynen. Yok mesela.
Mantıklı ama.
Ve bence de çok mantıklı.
Hayır hayır ben
Yani böyle yerel satıcıların vesaire daha yoğun olduğu bir e, konum. O yüzden güzel. Mesela Büyükada'ya gittiğinizde Carrefour var falan yani. Hani atıyorum.
Bir yandan deneyelim mi dönüyor?
Aynen buradan dönelim bakalım.
Burası çok güzelmiş Pınar Diyaba Lounge.
Ya evet, orası ne kadar güzel duruyor. Estetik açıdan güzel yerleri seviyorum. Ve sakin sakin.
Tam Kalendra'ya
Ay bahçenin güzelliğine bakın. Ben böyle küçük bahçeleri, böyle sakin, mini kulübe gibi yerleri çok seviyorum ya. Aşırı.
Şuraya girelim mi?
Ha, bu, burası da güzel duruyor gerçekten.
Tam güzel sanırım.
Miko.
Edoş'um.
Edoş, buraya girelim.
Siz girin kızlar, telefondayım ben.
Tamam. Şuraya giriyoruz. Bir tane mum aldım. Gösteremiyorum. <laughs> Şöyle.
Ben çekeyim mi seni?
Ay olur Edoş'um ya. Şöyle bir mumu aldım. Moi Bozcaada Art and Craft diye bir yerde. Soya mumu, böyle kırk beş saat yanan, yanma süresi olan bir mum. Bu arada şeye çıktık.
Evet.
Aa, ana caddeye çıktık harbiden.
Yine çiçek pastanesi.
Çok acıktık. Bir şeyler yiyeceğiz. Ee, sonrasında da artık yavaştan dönüş yoluna geçiyoruz. Çünkü bir yine feribot sırasına bir girmemiz gerekiyor falan. altıda ya, yanlış hatırlamıyorsam feribotumuz. Şu anda saat üç. Az bir saatimiz kaldı.
Artık saat altı oldu. Ee, ve şu an feribota doğru gidiyoruz. İşte dondurma yedik, yemek yedik falan filan bilmem ne. Şimdi de artık dönüş vakti. Feribot artı İstanbul. Yarın yine çalışmaca. Şimdi su aldım bizimkilere. Ee, feribot sıramıza doğru geçiyorum. Havada kapandı bu arada. Aynı geldiğimiz günkü gibi bir serinlik var. Bakalım şöyle bir. Feribot sırası şu an. Üzücü ya. Tatillerin en kötü yanı hep bitmesi oluyor. <laughs>
Bu tatilden bir vlog çıkmaz.